Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin. Çok pratik, çok kolay bir tarif ve beş dakikada herkesin evinde olan malzemelerle yapabileceğimiz bir acuka tarifi vereceğim sizlerle. Bu herkesin bayıldığı bir tarif ve bana çok soruyorlardı. İşin açıkçası çünkü Hataylı olduğum için biraz böyle muammaraya benzeyen bir tarif ama siz acuka diyorsunuz. Aslında muammara ile acuka çok birbirinden e, farklı şeyler. E, acuka biraz daha böyle kahvaltılarda yediğimiz bir şey ama muammara daha böyle soft, daha dokusu yumuşak ve birkaç malzemenin farklı olduğu bir meze. Bir gün muammara tarifini de eğer isterseniz vereceğim sizlere ama bugün acuka yapacağız. Kahvaltılarınıza efsane bir sos olarak ya da ben mesela makarnalarda da kullanıyorum. Bunu da size söylemiş olayım şimdiden. Makarnanın sosuna koyduğumda efsane bir lezzet veriyor. Aslına bakarsanız çok geleneksel bir tarif ve sizlerle bunu paylaştığım için de çok mutluyum. Ee, aileden, atalarımdan gelen bir tarifi. Sadece reçetenin gramajlarını değiştirdim. Ee, gramajları size göre ayarladım ama geleneksel bir tarifimi sizlerle paylaşmak istiyorum şimdi. Ee, çok kolay, çok basit. Malzeme listesini hemen aşağıda bulacaksınız. Burada en önemli şeylerden bir tanesi gerçekten güzel salça kullanın arkadaşlar. Market salçaları yani onunla da oluyor ama bu lezzeti yakalayamazsınız. Yerel üreticilerden güzel salçalarınızı alın. Ben her daim Hatay'dan alıyorum. E, Hatay'dan getirtiyorum. Hataylı da olduğum için. Ve oradaki yerel üreticileri de şu an için biliyorsunuz ki çok desteğe ihtiyacı var. Siz de lütfen onlardan alın, destekleyin. Zeytinyağınızı, salçalarınızı, e, baharatlarınızı, benim her şeyim. Şu an tarif yapacağımız her şey tamamıyla oradan gelmiş. Lezzeti de aslına bakarsanız güzel ürün kullanmaktan da geliyor yaptığınız tariflerin. Biraz sözü uzattım ama çok kolay ve çok pratik olduğu için biraz da sohbet edelim istedim sizlerle birlikte. Şimdi salçalarımı ben buraya koydum zaten. Hemen şöyle blenderıma alacağım her şeyi. Hepsini blenderda yapmayı tercih ediyorum. İyice karışsınlar diye. Çünkü elle karıştırdığınızda öyle e, homojen bir kıvam alamıyorsunuz. Bir de bazı baharatları ben tane olarak kullanmayı seviyorum. Mesela size orada kimyon dedim. Siz toz kullanabilirsiniz ama ben her daim tane kimyon e, tariflerimde kullanmayı seviyorum. Onu çekerek taze taze çok daha güzel oluyor. E, orada size bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Sarımsak tozu dedim. İlla sarımsak tozu kullanmak zorunda değilsiniz. Taze sarımsak da kullanabilirsiniz. E, taze sarımsak kullanacaksanız iki üç diş kullanmanız çok da yeterli olacaktır sizler için. Bütün baharatlarım burada zaten. Hepsini ayırdım.
Of, efsane kokuyor. Burada işin e, bu bizim acukamızın en güzel e, lezzetini veren şeylerden bir tanesi sumak. Bakın aklınızda olsun. Bunu herkes kullanmaz ama sumak gerçekten çok yakışıyor ve çörek otu. Hemen bunların hepsini koyuyorum. Bütün baharatlarımı. Dediğim gibi ölçüler var zaten. Verdim sizlere. Ben sadece böyle e, belli başlı güzel noktaları da sizlere vermek istediğimi söylemek isterim. Hiçbir şeyi saklamıyorum. Emin olun hiçbir tarifimde. Hepiniz yaptığınızda çok mutlu oluyorum çünkü beğendiğinizde de. Cevizimi de koyuyorum. Ve zeytinyağım, bu da saf zeytinyağım. Of! Bu da Hatay'dan, hatta bizim bahçemizden diyeyim. Muhteşem. Çok mutlu oluyorum böyle e, güzel yerel ürünlerle tarif yapınca. Yani bir şef olarak zaten e, herkes bilir ki tarif, reçete önemlidir ama aynı zamanda kullandığınız ürünler onun kadar önemlidir. Ürün kalitesi ne kadar yüksekse tarifiniz de o kadar lezzetli olacaktır. Hemen bunu şöyle fişini de takayım. Blender'dan geçiriyorum. İyice karışana kadar. Biraz daha. Hoppa, çok güzel bir kıvam oldu. Şimdi size bu kıvamı da göstermek istiyorum. Hatta şöyle göstereyim. Nasıl? Bakın çok böyle e, kremamsı bir kıvamı var şu anda. Bütün her şey birbirine geçti ve tam bir krema kıvamında. Yani of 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 of, bu koku nasıl bir koku? Şöyle ufaktan bir tadına bakacağım, herhangi bir şey eksiği var mı yok mu diye. Hmm, gerçekten çok iyi. Çok çok iyi. <laughs> Eğer isterseniz zeytinyağı oranını çok azıcık daha arttırabilirsiniz ama bence hiç gerek yok. E, tuz oranını azaltabilirsiniz kendinize göre ya da arttırabilirsiniz. Hatta hiç kullanmayabilirsiniz. Bu sizin e, salçanızın tuz oranına göre. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Of, tam ekmeği sürüp yemelik şu anda. Of ki ne of, of ki ne of. Yani başka hiçbir şey söylemek istemiyorum. Şimdi e, bir ekmeğin üzerine sürelim, öyle de bir deneyelim ama gerçekten çok güzel. Muhteşem bir lezzet ve beş dakikada gördüğünüz hazır.
Yani çok kolay, çok e, basit bir tarifti. Hemen sizlere de öğretmek istedim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız ve videolarımı beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Atölyelerim hakkında bilgi almak istiyorsanız da biliyorsunuz ki burası bir mutfak atölyesi. Ee, web sitemizden ve Instagram adresimizden bana ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Afiyetle kalın, şifayla kalın, hoşça kalın.